Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Mart iki bin yirmi gününün astrolojik etkilerini paylaşmak üzere bu videoyu hazırlıyorum. E, bu videoda e, çok fazla gündeme ilişkin konulara değinmeyeceğim. Her zamanki şekilde e, bahsettiğim ayın açıları ve gezegen açılarından bahsederek e, gün içerisinde tedbirli olmanız gereken alanlara vurgu yapmaya çalışacağım. Çünkü e, çok fazla bu konulara değinmemi istemeyenler de oldu, değinmemi isteyenler kadar. Dolayısıyla ben çizgimi bozmadan on sekiz Mart'ın günlük astrolojik etkilerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olursanız ve çan tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim ki böylelikle günlük astrolojik videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Şimdi geçelim on sekiz Mart'ın astrolojik etkilerine. Biliyorsunuz ki on altı Mart tarihinde Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapmıştı ve Ayın Oğlak Burcu geçişiyle beraber sorumluluklarımız, ciddiye almamız gereken konular noktasında biraz daha netleşmeye başlamıştık. Ayın Yay Burcu'nda olduğu özellikle on beş Mart günü biraz zorlayıcı ve e, belirsizliklerle dolu geçmiş olsa da on altı Mart tarihinden sonra ne yapacağımızı en azından soğukkanlı biçimde daha iyi değerlendirebilir olduk. on sekiz Mart gününde ise Ay Oğlak Burcu'ndaki sürecine devam ediyor olacak. Özellikle sabah saatlerinde ayın yirmi derecelere kadar yaklaştığını görüyoruz ve bu yaklaşımla beraber Oğlak Burcu'nun yirmi bir derecesinde bulunan Mars ve Oğlak Burcu'nun yirmi iki derecesinde bulunan Jüpiter ile kavuşum yaptığını söyleyebilirim. Şimdi bu kavuşumla beraber tabii e, oldukça ilginç bir kombinasyon ortaya çıkıyor. Özellikle e, bugün öğle saatlerine kadar bu kavuşumun etkilerini hissedeceğiz. Zaten bu kavuşumdan uzaklaştıkça da Plüton ve Satürn'e kavuşum yapmaya başlıyor. Ay yani bir şekilde aktivasyon içerisinde. Öncelikle Ay Mars ile kavuşacak. Bu da e, gelişebilecek ani durumları, atılabilecek ani adımları sembolize eder. E, Oğlak Burcu'nda kavuşuyor. Dolayısıyla geleceğimizle alakalı adımlar atmak noktasında bazı son dakika gelişmeleri, bazı e, agresif e, durumları ön plana çıkarabilir. Belki öfkeleneceğimiz, belki kızacağımız, sinirleneceğimiz, bir şeyler yapmak isteyeceğimiz, harekete geçmek isteyeceğimiz yeni durum, olay ve olguları hayata geçirebilir. Aynı zamanda Mars ile kavuşum yaptığı tarihte Jüpiter'le de kavuşum yaptığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla Ay, Mars ve Jüpiter kavuşumu e, haritalarımızdaki etkiye de göre değişkenlik gösterecektir. Özellikle dereceleri belirtiyorum. yirmi derece civarında meydana gelecek bu kavuşum. Yani Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde bulunan herhangi bir gezegeniniz varsa bu gezegenin e, konumuna göre de değişim gösterecektir. Örneğin burada bir Plüto varsa büyük bir değişim, büyük bir duygusal e, belki çöküş yaşayabileceğiniz durum söz konusu olabilirken burada bir Venüs varsa büyük bir aşk, e, güzel bir para imkanı elde edebilmek söz konusu olabilir. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla haritalarımızdaki gezegen konumları ve dereceleri de bu anlamda ayrıca önem ihtiva ediyor. Bunun için kişisel harita baktırmanızı tavsiye ederim. Tabii ki günlük yorumları da artık siz kendi harita okumalarınızdan yapmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi Ay, Mars ve Jüpiter kavuşumuyla beraber büyük bir girişim başlatılabilir. Özellikle e, yine gündeme değinmeyeceğim dedim ama bugün itibariyle belki e, sağlık alanıyla alakalı ülkemiz anlamında da özellikle yenilikler söz konusu olabilir. Çünkü Oğlak Burcu ülkemizin yedinci evini de sembolize ediyor. Yani dışarıdan e, gelen bir etkiyle beraber büyüme söz konusu olabilir. Ülkemizdeki sağlık durumuyla alakalı abartılı bir büyüme, bir çoğalma da söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle karşı taraftan gelebilecek, başkalarından gelebilecek etkilere karşı da Jüpiter'in işin içinde olduğu durumlarda e, büyüme, çoğalma, e, abartma bol miktarda bulunur. Dediğim gibi bugün içerisinde biraz daha dikkatli olmalıyız. Kazalara açık olabiliriz. Herhangi bir sağlık problemlerine açık olabiliriz. Bunlara karşı biraz daha tedbirli olmalıyız. Çok fazla rahat davranırsak yani bir şey olmaz Jüpiter'in etkisiyle beraber. Yani ben kendime güveniyorum, şansıma güveniyorum bakış açısında olursak Mars'ın etkisiyle beraber ani gelişebilecek durumlara da sebebiyet verebiliriz. Öğle saatlerinden sonra Ay ve Jüpiter kavuşumu tamamlanıp Ay yavaş yavaş Plüton'a yaklaşmaya başlayacak. Ayın Plüton'a yaklaşmasıyla beraber ciddi anlamda hayatımızla ilgili, geleceğimizle ilgili önümüze şapkamızı koyup e, sorumluluk alarak bazı adımlar atmamız ve bazı kararlar almamızı gerektirecek bir gün olacağını düşünüyorum bugünün. Çünkü gerçekten Ay çok fazla gezegenle temas halinde ve hali hazırda bir şeyleri değiştirmek için e, soğukkanlı bir biçimde adım atma ihtiyacı ve motivasyonu e, beraberinde gelecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda Ayın Plüton'la kavuşum yaptığı saatlerde yavaş yavaş Güneş'le de etkileşim haline girdiğini görüyoruz. Biliyorsunuz Ay Güneş ile güzel bir etkileşim kurduğu zaman e, olayları daha doğru biçimde değerlendirebilme kapasitemiz artar. Güneş de artık Balık burcunun son derecelerine yaklaşmış durumda ve yavaş yavaş Koç döngüsüne giriyor olacak. Hal böyleyken tabii ki e, artık bazı şeyleri sonlandırmak, bazı şeyleri tamamlamak adına e, neler yapılması gerekiyor, nasıl adımlar atılması gerekiyor, kendimiz için, ailemiz için, geleceğimiz için, belki kariyerimiz için ne gibi değişimler yapmak gerekiyor ve bunun gerçekleşmesinde bizim rolümüz ve payımız ne? Bu sorumlulukları bilinçli biçimde ele alıp değerlendirmek oldukça mümkün olacaktır. Yani hayatımızla ilgili kararlar almak, belki ailemizle ilgili, aile büyüklerimizle ilgili, belki kariyerimizle ilgili, belki toplumla alakalı önemli kararlar almak ve burada sorumluluğu ona buna yıkmak yerine kendi üzerimize alabilmek, yani kendi üzerimize düşeni gerçekleştirebilmek oldukça muhtemel ve mümkün olacaktır. Ay artık Oğlak Burcu'nun son derecelerine yaklaştığı için bugün içerisinde bu alanda ciddi kararlar almak, ciddi adımlar atmak, ayın Kova Burcu evresiyle beraber de bu kararları harekete geçirmek, bu kararlarla ilgili adımlar atmak, bu kararlara geçerlilik ve yürürlük kazandırmak söz konusu olabilir. Biliyorsunuz diğer videolarımda da bahsetmiştim. Merkür e, retrosu tamamlandıktan sonra artık e, Balık burcunda tekrar ilerlemeye başladı. Merkür bugün itibariyle bir derece Balık burcunda ilerliyor olacak. Merkür'ün bu ilerlemesiyle beraber de Boğa burcunda bulunan Uranüs'le güzel bir etkileşim oluşturduğunu görüyoruz. Bu etkileşimle beraber alınabilecek güzel haberler, son dakika gelişmeleri, teknolojiyle alakalı yaşanabilecek olumlu gelişmeler, belki e, alternatif tıp yöntemleri, belki yeni buluşlar, yeni icatlar bu anlamda e, sürprizleri de beraberinde getirebilir. Uranüs'ün zaten Boğa burcu etkisi artık yavaş yavaş hayatlarımızda hissedilir olmaya başlıyor. Paraya bakış açımız, metaya bakış açımız, bununla beraber hayatlarımızdaki sahip olduklarımızla alakalı yaşamış olduğumuz büyük değişimi artık e, somut anlamda hissediyor olduğumuzu düşünüyorum. iki bin yirmi senesi itibariyle bilhassa bu etkileri hissetmeye başladık. Dolayısıyla maddeye katmış olduğumuz anlam, maddeye vermiş olduğumuz değer, sahip olduklarımızı değerlendirme ölçütümüz maddi anlamda mı? Diğer sahip olduklarımız, sağlığımız, ailemiz ve değer verdiklerimiz gibi e, temalar mı önemli? Bunları artık yavaş yavaş idrak etmeye başladığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla Merkür'ün Balık burcu geçişiyle de beraber Uranüs ve Merkür arasındaki bu etkileşim yaklaşık bir hafta boyunca kendisini gösterecektir. Yani sürpriz gelişmeler bir taraftan e, zorlu durumlar söz konusu olsa da bir taraftan da bizi ümitlendirecek ve sevindirecek, hiç beklemediğimiz alanlardan alabileceğimiz güzel haberler de bizleri mutlu edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki haritalarımızdaki etkileri bireysel anlamda hayatlarımıza ne şekilde tesir edeceğini gösteriyor. Yani ilk derecelerde bulunan bu gezegenler özellikle haritalarınızda Boğa burcunda ve Balık burcunda bulunan ilk derecelerde bulunan gezegenleri aktive edecektir. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Akşam saatlerine geldiğimizde Ay Plüton ile de kavuşumunu gerçekleştirdikten sonra yavaş yavaş artık Oğlak Burcu'nun son derecesine gelmiş olan Satürn'e yaklaşmaya başlayacak ve gecenin ilerleyen saatlerinde Ay Satürn kavuşumunu da deneyimleyeceğiz. Özellikle e, akşam saatlerinde hayatımızla ilgili alacağımız kararlar, bazı şeylere sil baştan başlama ihtiyacı ve motivasyon söz konusu olabilecekken e, gecenin ilerleyen saatlerinde Ay Satürn kavuşumuyla beraber biraz bunal, bunalmış, biraz sıkılmış, biraz kapana kısılmış hissine kapılabiliriz. Biraz e, kendimizi sıkışmış hissedebiliriz bu noktada. E, dolayısıyla e, yapılması gerekenler e, bizi fazlasıyla yorabilir, zorlayabilir. Bununla beraber önümüzdeki tablo e, belki çok iç açıcı olmayabilir veya bizim bunu değerlendirme şeklimiz keza bu şekilde olabilir.
E, aynı zamanda bu kavuşumun Şiron'la da güzel bir etkileşim oluşturacağını görüyorum. Dolayısıyla bir yandan bizi sıkan, bizi hoşnut etmeyen durumlar ortadayken aynı zamanda bu sorunlarımıza, bu yaralarımıza tedavi olabilecek alternatif yöntemlerin de aslında kendi içimizde mevcut olduğunu, yani manevi yönümüzü biraz daha deşersek, manevi yönümüzü biraz daha ortaya çıkarmaya başlarsak, yaşamış olduğumuz sorunların temelinde yatan, kökeninde yatan sebeplerin neler olduğunu ve bunları neden yaşadığımızı ve bunları çözebilecek, bunları olumlu hale çevirebilecek gücün içerimizde olup olmadığını fark edebilecek de bir aydınlanma süreci yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani bu sıkılganlık, bu bunalmışlık, bu baskı hissini bir kenara atıp şifayı ve derdi devayı, derde devayı kendi içerimizde e, bulmaya başlayacağız umuyorum. E, özellikle haritalarımızın ilk derecelerinde bu aktivasyon kendisini göstermeye başlayacak arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Umarım çok güzel bir gün olur. Umarım her şey yolunda gider. Hem ülkemiz için, hem dünya için, hem insanlık için, çocuklarımız ve çocuklarımızın geleceği için. Ee, kanalıma abone olursanız desteklerinizi göstermek adına e, zil tuşuna basarsanız bildirimleri açmış olursunuz ve yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Ee, bunun yanı sıra danışmanlık almak isteyenler, bana ulaşmak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından ulaşabilir veya evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirler. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli, kazançlı bir gün diliyorum. Hoşçakalın.